Buyurun.
Zamanda şeytan ne dedik? İleri gidiyor.
İleri git.
Sonra geri geliyor değil mi? Nasıl geri geliyor? İzleri takip ederek.
Hmm.
Kendi izini takip ederek.
Evet.
Bunlar da şeytanın osilasyonluk zamanının içinde normalde ileri giderken bir de tersinde, tersine durumu oldu.
Evet.
Tersindiler.
Hı hı.
Bakınız orada ne diyor?
Bu surette vaktaki geçtiler fetasını getir dedi.
O şey.
Başka bir ayeti mi aldık burada?
Bir dakika, ben büyük olunca okuyabilirim de.
İşte dedi aradığımız oya, bunun üzerine izlerini takip ederek gerisin geri döndüler. Derken kullarımızdan bir kul buldular.
Şimdi oraya gelelim bu kelimeye.
Evet.
Zamanda geri gitmeye başladılar.
Evet.
Musa'nın yaşı küçülüyor.
Evet.
Bakın izler üzerine geri dönmek demek.
Evet, sanki bir film tersinden oynuyor orada.
Evet, filmi tersinden oynuyor.
Evet.
Aynı zamanda genç Yuşa'nın da, Yuşa genç, on beş on altı yaşında.
Evet.
Onun da şeyi, e, zamanı küçülmeye başlıyor.
Küçülmeye başlıyor.
Yani on beşindeydi, on yaşına, dokuz yaşına gelmeye başlıyor.
O, o, o zaman Yuşa yok olup gidecek yani.
Şimdi bir dakika daha de, söylemeyeceksin.
<laughs>
O, sen biliyorsun ama şeyler bilmiyor.
Evet, evet. Peki devam edelim.
İzleyicilerimiz bilmiyor. Evet.
Ayeti alabilir miyiz arkadaşlar tekrar? Ee, derken kullarımızdan bir kul buldular.
Ha, şimdi, evet. Üzerlerini takip ederek izlerini gerisi geri döndüler.
Evet.
O sırada derken kullarımıza bir kul buldular. Bu o kadar kul varken neden iki kul bahsedilmiş burada?
Evet.
İşte onu anlatayım. Kullarımız, buradaki kullarımız iki tane.
Evet.
Birinin adı zamanda geri giden Yahya Aleyhisselam.
Evet.
Ötekinin adı zamanda normal olarak ileri giden Hızır Aleyhisselam.
Evet.
Şimdi izleriniz üzerinde geri geldiğinizde Yahya'ya gelmiş oluyorsunuz. İki kişi.
Yahya. Evet.
Yahya orada.
Evet.
Onun yanında bir kişi daha var. Hızır. Hızır bu sefer üçü birden bir kanala giriyorlar. Yani bir yordama giriyorlar. Zaman yoluna giriyorlar ve gitmeye başlıyorlar. Şimdi orayı okuyalım.
Evet.
Bunun üzerine kullarımızdan bir kul buldular.
Evet.
Orada. Yani Yahya Aleyhisselam'ın
Derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona nezdimizden bir rahmet vermiş ve ledünümüzden bir ilim öğretmiştik.
yanında Hızır var. Evet, ledünni ilim benim size anlattıklarım. İşte şeytanın zamanı şu bu, bu bundan ibaret. Allah'ın verdiği, Allah'ın sırları sınırları olan, yukarıda olan arzdan arşa dizimizin e, arşından gelen bilgiler, ledünni bilgiler. Dikkat ederseniz sizin düz okuduklarınızı değil, başka bir şey anlattım ben. Başka bir şey anlattım.
Evet, evet,
Anlattığım şeylerin adına Allah'ın deyimiyle ledünni deniyor.
evet.
Yani bunu ilimle çözersiniz. Masal diye dinlemeyin diyor.
Hı hı.
Zaman ileri geri akması, zamanla oynamak üzerine. Evet, şimdi devam edelim.
Evet.
O kişinin adı Hızır. Şimdi e, bakın, arkadan gelecek bir ayet diyecek ki ikisi, ikisi diyecek.
Evet.
Orada dört kişiler, ikisi kalacaklar.
Evet.
Bakalım şimdi neymiş?
Ayetin devamında e, Musa e, ona öğretil, öğretildiğin ilimden bana da bir rüşt öğretmen şartıyla sana sana ittiba edebilir miyim dedi.
Bir önceye gelmeniz lazım. Bir, bir önceki ayete gelin.
Bir önceki ayete gelelim. Evet. Ona nezdimizden en son bir rahmet vermiş. Ee,
Neyse, peki devam edelim. Tamam, devam edelim. Musa, orada ikisi kelimesi var. İkisi.
evet.
O ikisini gösterebilir misiniz bana? Onu atladık.
Musa oradaki e, şey en son verdiğimiz altmış beş miydi arkadaşlar? En son altmış beş miydi? Sonra altmış altıya geldik. En son altmış beşti.
altmış üç. He.
Derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona nezdimizden bir rahmet vermiş ve ledünümüzden bir ilim öğretmiştik.
Neyse, herhalde ikisi kelimesi daha sonra gelecek.
Evet, devam edelim.
Devam edelim.
Musa ona öğretildiğin ilimden bana da bir rüşt, öğret, rüşt öğretmen şartıyla sana ittiba edebilir miyim dedi.
Hemen açıklayalım ne demek. Musa diyor ki kardeşim diyor, bu adam benim çömezime başlıyor, ben sana çömez olacağım diyor. Sana tabiyim, ittiba, tabi olmak demek.
Evet.
Ben sana tabiyim. Benim şu ilme ihtiyacım var, ledinli ilme.
Evet.
Çünkü ben denizi yaracağım bir günden Allah bana bahsediyor. Allah Tur Dağı'na çıkıp orada Tabut-ü Sekine denen meşhur şey var, e, ahit sandığı gibi şeyler vereceğini söylüyor Allah.
Hı hı. Hı hı. Ahit sandığı. Evet.
Ben bütün bunları hazırlıklı olmam için sen benim antrenörüm, antrenörüm, koçum olur musun diyor orada.
Hı hı. Evet. Evet. Tabi olmak istiyor.
Evet, o da rüşt dediği olgunluk, kemal, o ilme sahip olmak anlamına geliyor. Tabii Arapça böyle anlatmak çok zor oluyor ama ben çok iyi bildiğim için anlatması kolay oluyor aynı zamanda.
Evet. Evet.
Ben de açıklamış oluyorum anlaşılmaz kelimeleri.
Evet. Evet.
Evet.
Devam edelim, alalım ayeti. Doğrusu dedi, e, bunu Hızır söylüyor sanırım. Doğrusu dedi, sen benimle sabredemezsin.
Evet. Ben seninle gelin diyor, hayır diyor, sen benimle sabredemezsin diyor. Bakın sabır içinde ne var? Zaman var değil mi?
Evet.
Mesela toprağı sularız.
Hı hı.
Zaman içinde değil mi?
Evet. Evet.
İntikal sürecinden sonra aşağı gider ve bitkiyi yeşertir değil mi?
Evet. Zaman, e, orada bir süreç var.
Bu, burada geçen süre adı sabır, sürenin adı sabır. Hı hı. Sabır nedir? Mesela direnç. Elektriğe direnç devresine soktuğun zaman elektrik yıldırım gibi akıp gitmez. Direne direne, zorlana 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 bir direnç devresinin üzerinden geçerken ısı verir. Sen de elini uzatır.
Evet.
Şey dersin, orada ne yapıyor elektrik? Bir sabır örneği gösteriyor.
Evet. Sabır örneği gösteriyor.
Sabır Allah'ın da adıdır, Es-Saburu diye.
Hı hı.
Ama sabır burada gene zamana bağlı bir şeyler olarak var.
Evet, evet.
Devam edelim.
Devam edelim. Sabır zamana bağlı elbette ki.
Evet.
Hafsalanın almadığı şeye nasıl sabredeceksin diyor.
Sen benimle sabredemezsin. Havsala aklını almadığı şeye nasıl sabredeceksin? Havsala nedir arkadaşlar? Havsala'yı anlatayım. Örneğini anlatacağım. Havsala demin söylediğim gibi önce ateş ederim sonra adam ölür.
Evet. Normal fizik kanunları.
Bunun adı causality veya nedensellik.
Nedensellik ilkesi.
Nedensellik nedir? Nedir? Bir oluşumu, bir olguyu başka bir sonucun izlemesi. Ben bir şey yaparım, aksiyon yaparım, karşıda reaksiyon olur.
Evet.
İşte dediğim gibi taş atarım, cam kırılır. Şimdi buraya kadar havsalamız alıyor. Her şeyi alıyor.
Evet. Evet.
Ama havsalamızın almadığı bir şey var. Ya bu tersine dönerse? Burada Hızır Aleyhisselam diyor ki bak ben yapacağım her şey tersine olacak diyor. Bundan sonra yapacağım her şey tersine. Dikkat, tersine olacak.
Evet. Evet.
Sen diyeceksin ki ya bu neden yaptı? Neden sorma bana diyor.
Evet.
Benim yaptığımın sonuçtur. Sonucun arkasından neden gelecek?
Evet.
Çünkü sabır kulvarına girdik. Zaman ters döndü diyor.
Evet.
Devam edelim.
Evet. İnşallah dedi, beni sabırlı bulacaksın ve senin hiçbir emrine asi olmam diyor.
Evet.
Yani kabul ediyor.
Evet, yani tamamen diyor sana tabiyim diyor.
Tamam.
Koskoca Musa, Musa Aleyhisselam ki kitapta en çok adı zikredilen peygamber. yirmi sekiz kere Musa adı geçer ki en çok da burada geçer.
Evet.
Allah'ın bu kadar önemsediği bir peygamber ilim karşısında, o alim karşısında ezilmiş, büzülmüş, üzülmüş.
Evet. Sanki orada bir azarlıyor gibi bir durum var.
Onlar daha gelecek, onlar gelecek.
Evet, evet, evet.
Ee, orada e, tabii onları sonra okuyacağız, biraz sonra okuyacağız. Ee, okuyalım şimdi. Peki şimdi okuyalım.
Devam edelim.
Hı. İnşallah dedi, sen ben sabırlı bulacaksın.
Evet, bunu geçelim. Ee, sıradaki ayet gelsin.
Geçelim bunu.
yetmiş. O halde dedi, eğer bana tabi olacaksan bana hiçbir şeyden sual etme, ta ben sana ondan bir söz açıncaya kadar.
Sen bana diyor yaptığım şeylerde bir, birkaç şey yapacağım. Bunlardan neden arama, neden böyle yaptın deme, nedensellik yapma.
Evet. Hmm.
Bu Allah'ın bana verdiği emirler var. Bu emirleri tersine bir süreçte önce camı kıracağım, sonra taşı atacağım, at, gelecek.
Evet.
Sen deme ki taş atmadan cam nasıl kırıldı deme diyor. Bak uyarıyor.
Nedenselliğe gelme diyor.
Evet, evet, evet.
Evet. Devam edelim ayete.
Arkadaşlar ayeti alalım tekrardan. Ee, bunun üzerine ikisi bir gittiler.
Ha işte dört kişilerde iki oldular.
Evet.
İşte bunu anlatmam lazım.
Bunun üzerine ikisi bir gittiler. Evet.
Evet, evet.
Nihayet, evet.
Bakın ikisi kelimesi var orada.
İkisi kelimesi evet burada.
Ama dört kişilerdi. Yuşa oradaydı.
Evet.
Hazreti Yahya oradaydı, Yuşa ile beraberdi.
Evet.
Sonra kim yok? Şey, e, Hızır var ve e, Musa var.
Evet. Yu, Mus, e, şey, Yuşa yok ortada ve Yahya da yok.
Musa var. İşte ikisi de ne oldu? Yani Yahya da, Yahya da iki, iki kullarımızdan bir kul dediği, biri Yahya, biri Hızır.
Evet. Evet. Evet.
Hızır alıyor görevi.
Evet.
Yahya ve Yuşa sahneyi terk ediyorlar.
Evet.
Yahya'nın zamanı şudur arkadaşlar, geriye gider. Yani Yahya Aleyhisselam önce doğar, sonra ölür.
Evet.
Nasıl? Bakın önce ölür, sonra doğar.
Hı hı. Evet.
Hep çocuk gibi doğar, altı ay büyüktür.
Nedensellik tersine burada. Evet.
Evet, herkesten altı ay büyük.
Herkesten altı ay büyük.
O da evet öyle bir şey. E, ne demiştik?
Ee, en son nerede kalmıştık? Bunun üzerine ikisi bir gittiler.
İkisi, ikisi. Şimdi Yuşa'yı da balık gibi düşünün. Tutulmuş balık gibi. Yuşa Aleyhisselam. Zamanda geri gidiyorsan Yuşa on beşti, on oldu, dokuz oldu, sekiz, bir yaşına geldi.
sekiz, yedi, bir yaşına geldi.
Artık sıfır yaşında doğmadı.
Sıfır doğmadı.
Ortalıkta Hızır'la Musa kaldı.
Evet.
Çünkü izleri üzerine zamanda geri gelmişlerdi.
Evet.
Zamanda geri gelince artık Yuşa yok ortada.
Evet.
İkisi diyor ayet çok güzel bir şekilde.
Evet. Evet. Evet.
Yani ledünni ilim bunları bilmektir.
Evet.
Bunları bilmektir.
Evet. Ee, devam edelim ayetimize.
Devam edelim.
En son kaldığımız yerden alalım. Ee, nihayet gemiye bindiklerinde tuttu gemiyi yaraladı.
O kişi, o kişi gemiyi deliyor.
A evet.
Gemi nerede? Ee, şimdi gemi limanda. Yani ne olabilir? Gemiyi delerim alttan çöker.
Evet.
Sonra onu onarırım, gene kurtarırız gemiyi.
Evet.
Gemiyi zarar vermeyecek şekilde alttan deliyor.
Evet.
Limanda sığlaya, yani çamura oturtuyor onu.
Evet.
Fakat bizim Musa duramıyor. Ya Allah diyor, sen ne kötü bir iş yaptın. Günahsız insanların gemisini deldin diyor. Devam edelim.
Evet. Devam edelim. Ahalisini gark etmek için mi yaraladın onu? Alimallah müthiş bir şey yaptın. Demedim mi dedi.
Gark etmek, gark etmek boğulmak.
Doğrusu.
Onlar boğulmak için böyle yaptın.
Evet.
Halbuki o iki metrede insanlar boğulmaz.
Evet.
Neyse geçelim. İçin yaraladın onu, gemiye zarar verdin. Alim Allah müthiş bir şey yaptın.
Evet.
Allah'a şahit gösteriyorsun. Halbuki Allah senin burada aleyhinde.
Evet.
Aleyhinde adama e, o şeye,
Evet, sen ne kötü bir iş yaptın diyor.
ama o adama çok iyi işler yaptıran da alim Allah.
Yani evet, evet, evet.
Evet.
Demedim mi dedi, doğrusu sen benimle sabredemezsin.
Bak sen dedi, bir gemiyi deldim.
Evet.
Niye deldin? Çok yanlış yaptın diye bağırdı, çağırdı, yıkınıyorsun. Evet.
Sabredemedim benimle diyor.
Hemen bizimki özür durumuna geçiyor. Özür dilemeye geçiyor.
Evet, ayetin devamını alalım.
Hı?
Beni dedi unuttuğumla muha, muaze etme ve bana bu işimden dolayı güçlük çıkarma diyor.
Muaze etme. Hemen ben biraz Türkçeleştirme olayı.
Hı hı.
Bu unuttuğum derken gene zaman olayı var. Bir şey var ki unutturuyor.
Evet.
Şeytan unutturduğu zaman ben unuttum falan filan oluyor.
Evet.
Unuttum da muaze etme, yani kınama beni. Bununla e, azarlama.
Evet.
Beni bununla kınama, unuttum diye.
Burada şey başlıyor değil mi? Ufaktan azarlama, Hızır'ın.
Fazla evet, evet buralarda başlıyor.
Evet. Evet.
Zaten azarlayıp duruyor da dediğiniz gibi. Evet. Ve bana bu işimden dolayı güçlük çıkarma dedi. Yine gittiler. Şimdi devam ediyorlar başka bir yere.
Evet.
Ama onu söylüyorum, bir daha söylüyorum. Zamanda geri gidiyor arkadaşlar bunlar.
Evet.
Yani bu deldikleri gemiden daha önce bir zamana gidiyorlar. Devam edelim.
Daha önceki bir zamana gidiyorlar.
Yine gittiler, nihayet bir oğlana rast geldiler.
Bir oğlana rast geldiler. Tuttu onu öldürüverdi.
Oğlan, burada oğlan dediği şey e, yürüme çağına geçmiş, biraz atlatmış. Hani sakar, düşen, düşen çocuklar vardır ya yürürken falan.
Evet. Evet, tay tay yürüyorlar ufak bir çocuk.
Evet. İşte o oğlan dediği o anlamda.
Evet.
Şimdi oraya okuyalım tekrar.
Evet, yine e, nihayet oğlana rast geldiler.
Rast geldiler.
Tuttu onu öldürüverdi.
Hızır Aleyhisselam günahsız bir çocuğu öldürüveriyor.
A, evet.
dört beş yaşındaki bir çocuğu niye öldürsün?
Evet.
Öldürdü.
A dedi, tertemiz bir nefsi bir
Yani tertemiz bir çocuğu, daha bir günah bile tanımayan çocuğu
bir nefis mukabili olmaksızın öldürdün mü?
eskiden eskiden kısas yaparlardı. Sen beni öldürdün, ben seni öldürürüm. Senden bir kişi öldürürüm. Sen benim çocuğumu öldürdün, ben senin çocuğunu öldürürüm diye.
Kısasa kısas şeklinde.
Sen kısas mı yapıyorsun diyor.
Evet.
Sen yok diyor. Ama öldürdün diyor. Bir çocuk öldürdün. Ne yaptın sen diyor. Şimdi cevabına bakalım.
Sabi bir çocuk. Evet.
Cevabına bakalım.
Ayeti alalım tekrardan. Ee, Alim Allah çok münker bir şey yaptın diyor.
Evet.
Ee, o da doğrusu sen benimle sabredemezsin demedim mi sana dedi.
Evet, bu filmi daha önce gördük, gene azarlandı. Şimdi gene unuttuğunu söyleyecek.
Evet. Evet.
Devam ediyoruz.
Devam edelim. Diğer sıradaki diğer ayetimizi alalım.
yetmiş altı.
Yani yetmiş altıncı ayet. Eğer dedi bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana musahip olma. Doğrusu tarafımdan son özre erdin.
Şimdi e, dostum, e, şey Musa Aleyhisselam kendi kısıtlamış.
Yüz bin kere gidebilirlerdi böyle. Yüz bin olaya rastlardı. Diyor ki üçte sınırlayalım bunu diyor.
Evet.
Ya neden üçte sınırlıyorsun? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben olsam bana dese ki bir lambadan cin çıksa dese ki bana ben dile benden ne dilersen derim ki senden birinci dileğim sonsuz dilek istiyorum.
Evet.
Şimdi gördünüz mü? Üçte kısıtlamadım.
Evet.
Keşke Musa da bunu yapsaydı. Yapamadı. Tamam dedi.
Üç de kendini kısıtlamış.
Üç, üçle kendini kısıtladı. Ben diyorum ki peygamberler kendini kısıtlamamalı.
Evet.
Güvenmeli kendine, açık açık söylemeli. Ama hep alttan alıyor şu sırada farkındaysanız Musa Aleyhisselam.
Evet.
Evet.
Evet. Devam edelim ayete.
Evet.
Bunun üzerine yine gittiler. Nihayet bir kariyenin ehline vardılar ki bunlar musavir etmekten imtina ettiler. Derken orada yıkılmak isteyen bir divar buldular. Tuttu onu doğrultu verdi. İsteseydin dedi herhalde buna karşı bir ücret alırdın.
Evet, hemen açıklamam lazım. Bunun üzerine üçüncü odaya zamanla geriye gidiyorlar ve sonra bir kariyenin ehline varıyorlar. Orası şey oluyor. Kariye dediği yer bir e, yarımada kıstak gibi bir yere varıyorlar.
Evet.
E, doğal olarak o da yemek içmek istiyorlar, su istiyorlar. O şehrin ahalisi, kariye ahalisi, hayatta diyorlar biz yabancılara günahımızı bile vermeyiz. Sen ne istiyorsun diyorlar falan.
Evet.
Ne, su nasıl istiyorsun? Hani yemek nasıl istersin bizden? Sen kimsin falan. Para ver, para da vermiyor. Hazreti Musa şey, Hızır onu da vermiyor.
Evet.
Bizimki de arkada sus pus olmuş, karışmıyor hiçbir şeye o durumda.
Hmm. Bu sefer karışmayayım bari diyor herhalde.
Evet, evet o şekilde derken orada bir duvar var. Duvar yıkılmak üzere. Duvar yıkılmak üzere. O duvarı durup dururken onarıyor. Hem de öyle bir onarıyor ki duvar çok sonra yıkılacak. Ama o anda yıkılmak üzereydi o duvar.
Evet.
İşte oraya dönelim.
Evet, ayeti alalım tekrardan.